Efendim herkese iyi akşamlar. Basketbol sanatının tahmin kuşağından herkese merhabalar diyelim. E, bildiğiniz gibi zaten tek kuşağımız aslında tahmin kuşağı demişken e, dedikodu kuşaklarımız falan şu an e, yayınlayamıyoruz ne yazık ki yoğunluklarımızdan dolayı ama aa, yakın zamanda bir sürprizim olacak. Erdem abiyle beraber e, dün de yayında biliyorsunuz vefat etmişti. E, dirildi. E, yaklaşık on iki saat e, kalp masajının akabinde kendine gelmiş. E, adli tıp parçalarından Lego yapmış, birleştirmiş. dört yüz dört ile uğurlamışlar ve kendine geldi. Bir Frankenstein edasıyla ayağa kalktı. Ve yeni planlarımız olacak. Bahisle ilgili değil ama tabii bahis kuşağımız devam edecek ama N B A e, üzerine genel bilgi verici birkaç e, planımız, fikrimiz var diyelim. E, efendim şöyle, dün gece e, N B A'de biliyorsunuz, e, dün akşam Türkiye saatiyle akşam e, dokuzda başlayıp gece sabah işte ışıklarını, sabahın ilk ışıklarıyla biten bir N B A bülteni vardı. Toplam on bir maç ve Martin Luther King gününde e, gerçekten bozguna uğradık. <laughs> Martin Luther King bizi üzdü. on bir maçta N B A'de bayağı e, sürprizli bir geceydi. Çok enteresan e, maçlar yaşandı. E, biraz e, yani isterseniz o maçların üstünden geçeceğim her zaman olduğu gibi. Ondan sonra üç maçlık bir bültenimiz var. E, o bültene doğru yavaş yavaş ilerleyeceğim efendim. E, çok hani uzun bir yayın olmayacak. Kısa bir yayın olacak. E, şimdiden söyleyelim. Efendim şöyle, e, gecenin ilk maçında Philadelphia kendi sahasında Houston'u yeneceğini öngörmüştüm. Handikaplı bir şekilde kazandı. E, Dallas New Orleans maçında New Orleans'ın e, yıldız oyuncularının sahaya çıkmasıyla beraber galibiyetini öngörmüştüm. Üçüncü çeyrekte e, dokuz sayı öne geçmesine rağmen New Orleans maçı bir şekilde verdi. Kyrie Irving ve Tim Hardaway Junior'ın akıl almaz performansına yenik düştü New Orleans. Yapacak bir şey yok. Aa, New York Orlando maçında orada güzel bir tahminle çıktığımı söyleyebilirim. Bütün dünyanın New York oynadığı, New York'un kazanacağı yönünde bahis aldığı bir akşamda ben e, bunu öngörmüştüm. Yani şöyle sürprizi öngördüğümü söyleyemem ama ana bahisim en azından Orlando'nun takım sayı altı ve maçın hani savunmalarının konuşabileceği yönündeydi. E, o bahisimiz kazandı. Aa, Washington Detroit müsabakasında ilk yarı üst bahisim kazandı. Atlanta San Antonio maçı gerçekten e, yani akıllara durgunluk veren bir e, hadise yaşandı o maçta. İlk yarı altmış dokuz sayı atan Atlanta Hawks <laughs> ikinci yarı sadece kırk sayı attı. E, yani şöyle e, toplamda yirmi dört dakikada San Antonio'ya karşı kırk sayıyı yani Türkiye'de böyle iyi bir kolej takımı, üniversite takımı atar. Öyle diyeyim. E, diyelim. E, gecenin e, gece yarısı bültenine geçelim efendim. E, Memphis Golden State maçı da ayrı bir sürprizdi. E, maçı genelde maç yakın geçti ama son çeyreğe kadar Golden State'in bir adım önde girdiğini gördüğümüz maçta Golden State son çeyrek tamamen dağıldı. Memphis'in inanılmaz eksik çıktığı maçta adını daha yeni yeni duyduğumuz Jacob Gilyard'lar, Gilyard'lar, e, G G Jackson'lar vesaire gibi tanımadığımız, daha yeni tanıdığımız, tanıştığımız, dün tanıştık yani <laughs> isimler e, Golden State'i bozguna uğrattı.
Diyelim. E, Cleveland Chicago maçında bir şanssızlığa uğradık ne yazık ki. Ev sahibi üst bahisim sadece bir sayıyla kaybetti. O da çok yazık oldu. Ki ilk, ilk çeyrek kırk sayı atan bir Cleveland vardı. Onu da söylemekte fayda var. Sonrasında azala azala bittiler. Bir sayı daha olsa e, ev sahibi üst bahisimiz kazanacaktı. Brooklyn Miami maçında ev sahibi üst bahisim vardı. Aa, dünyaların kaçtığı ve dünyanın en saçma maçı, yani iki bin yirmi üç N B A'nin oynamam, oynanmaması gereken bir maç. E, bu kadar verimsiz hücumlar olmamalı bence. E, hiç tahmin edilebilecek gibi değildi. Kusura bakmayın. Tyler Herro da oynuyordu Miami cephesinde. E, Jimmy Butler da dönmüştü. Biraz daha e, skor konusunda daha iyi olmalı beklenirken keza Brooklyn cephesinde de. Ama maç hiç o tempoda geçmedi. Toronto Boston müsabakasında ilk yarı fena değildi. Üçüncü çeyrek ve son çeyrek özellikle e, yani kaçan işte top kayıpları, kaçan şutlar, kaçan üçlükler vesaire, verimsiz hücumlar derken e, sadece iki yüz bir sayıda tamamlanan bir maç oldu. Çok da büyük bir sürpriz oldu. Utah, e, Indiana maçında Utah'ın, yani o çok o, o sürprize kurban gidemeyecek bir maçtı Utah'ın evinde Indiana'ya fark atması. E, o, o tahmini bildik ve Lakers e, gecenin son maçında Oklahoma'yı kendi sahasında yendi. Yani o Lakers'ın Oklahoma'yı yenmemesi gerekiyordu. Ki LeBron ve A D de akıl almaz bir oyun oynamadı. Oklahoma çok gününde değildi. Shai Gilgeous'un biraz e, dizindeki sakatlık belki etkiliyor gibiydi kendisini. Biraz hani çok e, hep bildiğimiz verimliliğinde değildi diyelim. E, biraz tabii e, <laughs> üstünden geçmesi maçların uzun sürdü on bir maç olduğu için. Oyuncu bahislerinde de şöyle Jaylen Brown'a alt demiştim. E, oynamadığı için iade oldu. Jalen Duren, e, Detroit'in pivotu. Bu, bu bahis gerçi çok hani oyuncuyu tanım, oyuncu genelde tanınmadığı için eğer yakın takip etmiyorsanız N B A'yi genelde almamış olabilirsiniz ama Jalen Duren daha ilk e, yarıdan on bir rebound'a tamamladı. Biz on bir buçuktan üst demiştik yayında. İkinci yarının başında aldığı rebound'da çok rahat bir şekilde rebound bahisini getirdi. Stephen Curry konusunda bir şanssızlığımız oldu. Curry yirmi altı buçuk sayıdan üst demiştim. yirmi altıda kaldı tam. Ve gecenin son maçında da, son bahisinde de, oyuncu bahisinde de Fred VanVleet'in üstüne önermiştim. Philadelphia deplasmanında biraz sorumluluk alabileceğini öngörmüştüm. Sadece dokuz sayıda kaldı. Onu kaybetmiş olduk. Kötü bir akşam oldu ama arada oluyor böyle akşamlar. Yani üç tane çok iyi günün akabinde bir tane şanssız ve sürprizler dolu bir akşam oldu. Ben yine elimden geldiğince size yani her gün analiz yapmaya, maçları yorumlamaya çalışıyorum. Siz de her zaman e, aklınıza yatan bahisleri almanızda fayda var diyelim efendim. Aa, ve geçelim bugünün bültenine. Bugün üç tane maçımız var. Ee, Philadelphia-Denver ile başlayalım. Sabaha karşı üç buçukta oynanacak olan müsabaka. Öncelikle şundan bahsedeyim maça başlamışken. E, Philadelphia-Denver ile başladık ama üç maç için genel konuşacağım bu şu an söyleyeceğim konu üzerinde.
Bugün üç e, maçta çok zor ve bugün şöyle söyleyeyim, e, kendinizi üzecek, e, bütçenizi, cüzdanınızı üzecek e, miktarlarda bahis oynamanızı bugün tavsiye etmem. Evet, hani <laughs> bahis tahmini veren bir kanaldan bu cümleyi duymanız çok <laughs> alışılageldik olmaz ama hani bugün hatta kupon bile yapmayabilirsiniz. Bu maçlar gerçekten çok zor. Ben uzun araştırmalar, analizler yaptım ama içinden çıkılması zor maçlar. Herhangi bir tahmin yapılması zor maçlar. Tabii ki tahminlerim var. Onları paylaşacağım ama dediğim gibi oynayacaksanız da ufak, hani hangi ülkede yaşıyorsanız işte veya Türkiye'de yaşıyorsanız T L ile hani ufak ufak oynayın. Kendinizi sıkmayın. Belki sürpriz denemeleri falan yapabilirsiniz bugün. Biraz daha yüksek oranlara falan kovalayabilirsiniz. E, deyip başlamış olalım efendim. Aa, Philadelphia kendisi aslında Denver'ı ağırlıyor sabah karşı üç buçukta. Aa, şöyle Philadelphia son iki maçını kazandı. En son biliyorsunuz Sacramento galibiyetinin üstüne e, dün, dün kendi sahasında Houston'ı yendi. Yani Houston'ın maçında gerçi çok zorlanmadığını gördük. Embiid e, sürekli zaten çok faul alan bir çizgiye giden bir insan. E, faul ala ala çizgiye gide gide e, Houston'a işleye işleye Philadelphia Houston'u çok rahat bir şekilde mağlup etti. Maçın başına itibaren Philadelphia farkı açtı zaten. Yani bugün o yüzden e, back to back'in ikinci ayağı olacağı için ve dinlenmeyecekleri için, üst üste oynayacakları için bir endişem yok. Yani dün çünkü çok e, zorlanmadılar. Çok enerji sarf etmediler ve iç sahadalar gene. O yüzden bir endişem yok. E, eksik, eksikleri vermeyi unuttum aslında. Oradan oraya döneyim bir. E, Denver cephesinde takımın üç e, hatta dört ana yıldızı e, Michael Porter Junior, Aaron Gordon, e, Jamal Murray ve Nikola Jokic'in e, dün gece saatlerinde e, bu dört oyuncu birden questionable, yani belirsiz olarak işaretlendi. Ben de galiba hani bunlar oynamayacak ve hani kolay bir Philadelphia galibiyetine imkan sağlayacaklar diye düşündüm. Biraz dinlendirecekler gibi düşünmüştüm. Öyle olmadı. E, birkaç saat önce e, bu dört isim, Denver'ın dört tane starına e, probable, yani çok muhtemel olarak oynayacak etiketi ile tekrardan güncellendi sakatlık raporu. O yüzden Denver'ın tam kadro olacağını söylemekte bir yanlış olmaz. Hani eksik isimler var. Čančar ve Strawther gibi. Onlar zaten süre almıyor. Kentavious Caldwell-Pope da oynayacak. E, Philadelphia cephesinde Embiid'in bir belirsiz durumu vardı. Dün çünkü sakatlıktan döndü ve back to back bu maç. Ama oyuncu açıklandı. E, Danuel House belirsiz, Robert Covington yok, Mo Bamba yok ve Jaden Springer yok. Ama bunlar çok önemli isimler değil. Bir tek De'Anthony Melton'un e, takımın oyun kurucusunda yine olmayacağını söyleyelim buna ek olarak. E şöyle söyleyeyim, ben e, Philadelphia'ya dönmek gerekirse son iki maçlarını kazandığını söylemiştim zaten. Ondan önce üç maçlık bir yenilgi serisi vardı. Tabi burada Embiid'in Embiid'in de oynamadığını söylemekte fayda var. E, Denver cephesine dönersek Denver son altı maçın dördünü kazandı. Kaybettikleri maçlar iç saha Orlando ve deplasman Utah. İç saha Orlando çok büyük şikeydi. Onu <laughs> söylemekte fayda var. Franz Wagner yoktu çünkü o maçta ve Denver tam kadroydu. Deplasman Utah ama anlaşılabilir. E, son iki maçında iç sahada New Orleans ve Indiana'yı yendi Denver. Fena gözükmüyorlar. E, yani son şampiyon e, apoletini taşıyan bir takım için biraz gerilemiş gözüküyorlar son birkaç aya nazaran. Geçen sezonun sonuna nazaran. Ee, eski o makine düzenlerinden, geçen seneki makine düzenlerinden biraz eksilme, biraz e, tıraşlanma var gibi. Biraz daha yani şey de olabilir tabii. Yani sezonda şu anda e, üçte birlik kısmına geldik ve biraz daha artık hani yoğunluğu bu saatten sonra N B A'de hep öyle denir çünkü All-Star'dan sonra gerçek sezon başlar diye. Biraz daha üstüne koymaları beklenecek. Öne, hani özellikle bir aylık bir e, müddetten sonra diyelim. Bu iki takım bu, bu sezon ilk defa oynayacak. Ondan da bahsedelim, bahsedelim tahminime geçerken. E, ben şöyle e, bir tahminde bulunmak istiyorum. Bugün e, şundan da bahsetmiş olayım. Philadelphia Doğu'nun üçüncüsü, Denver'da Batı'nın üçüncüsü. İki tane üçüncü karşı karşıya gelecek. Ben bugün iç sahada e, Philadelphia'nın Denver'ı mağlup edeceğini düşünüyorum. Benim tercihim bu olacak. E, şöyle açıklayabilirim bunu. E, yani şöyle, Denver genelde bildiğiniz gibi Jokic'in top yönlendirmesi üzerinden oynayan bir takım. Ve e, Aaron Gordon'un işte baseline cut'ları veya e, şutörleri buluyor. Yok hiç bildiğiniz gibi Caldwell Pope, Jamal Murray vesaire. E, bu hücuma birazcık e, Philadelphia'nın savunmasının e, birazcık bu hücumu e, durdurabileceğini düşünüyorum. Onu da şöyle söyleyeyim. E, Philadelphia'nın çok fazla e, hareketli oyuncusu var ve Jokic'in paslarını bir, birazcık kesebilirler gibi düşünüyorum. Ve Philadelphia çok hızlı transition'a, hızlı hücuma çıkan bir takım olduğu için e, top kayıplarını zorlarlarsa eğer ki inşallah zorlayacaklardır, hızlıca sayı bulma ihtimalleri var. Embiid'den de bu akşam özel bir performans bekliyorum. E, Denver'ın tabii çok kötü bir takım <laughs> olduğunu söyleyemeyeceğim. Hani Denver kötü, o yüzden Philadelphia kazanacak ama e, bana bu maç e, Philadelphia evinde yakın gibi geliyor. Onu söylemiş olayım. Maxey'nin, Maxey ve Embiid'in önderliğinde e, benim bugünkü tercihim e, Philadelphia'nın galibiyeti olacak. Ha, tabii ki de Denver kazanabilir ama dediğim gibi birazcık e, oyuncu profillerinden dolayı Philadelphia'ya gittim. Embiid'in de bu maçı önemsediğini biliyorum diyelim. Benim bu maçtaki tercihim eksi bir buçuk handikaptan Philadelphia olacak. İddiadaki oranı bir altmış yedi diyelim efendim. Geçtik bir sonraki maçımız olan Phoenix Sacramento Kings maçına. Phoenix cephesinde e, önemli bir eksik yok. Sacramento cephesinde ise Keegan Murray takımın şutörü belirsiz sakatlığından dolayı. Phoenix e, Bradley Beal'ın dönüşüyle beraber bayağı toparlandı. Son iki maçların deplasmanda e, Lakers ve Portland'a karşı kazandılar. Yani Portland çok sayılmaz gerçi ama ondan önce gerçi şaşırtmışlardı kendi sahalarında Memphis ve deplasmanda Clippers'a karşı dağılmalı, dağılmalarıyla beraber. Ancak e, son iki maç biraz olumsuz havaya attıklarını söyleyebiliriz. Bradley Beal çok formda. Kevin Durant biraz e, form düştü gibi gözüküyor ama biraz da ipleri Bradley Beal'a ve Devin Booker'a bırakmış gibi gözüküyor. E, Sacramento cephesinde ise e, Biraz sallantıda olduğundan bahsetmiştik. Hatta en son Philadelphia deplasmanında Embiid, Embiid'in de olmadığı bir maçta e, fark yiyip kaybetmişlerdi. Ondan sonra Milwaukee maçında e, gerçekten çok iyi oynadı Sacramento ve e, maçın içinde kaldı. Maç uzatmaya gitti. E, ve e, maçın son dört saniyesinde girerken e, iki sayı öndeydi Sacramento. Ta ki Dame Time, <laughs> Damian Lillard sahaya e, sahneye çıkana kadar topu e, e, tam sahadan getirip logo kısmından attığı üçlükle maçı kazandırdı ve Sacramento'yu üzdü. E, bu iki takım Sacramento e, Batı'da beşinci, Phoenix sekizinci. Phoenix'in acilen tabii çıkışa geçmesi gerekiyor. Bildiğiniz gibi çok kötü başlamışlardı ama Bradley Beal'ın dönüşü bu konuda iyi olacak. Bu iki takımın aralarında oynayacağı iki, e, üçüncü maç olacak. Daha önce iki maç yaptılar. İkisini de Sacramento kazandı bu sezon. Ama tabii Phoenix'in eksiklerini göze e, alırsak hani bildiğimiz için e, o maçlardan çok m, analiz yapmanın anlı alemi yok bence. Ben Phoenix'in e, son iki maçlarında olduğu gibi yüksek skorlara çıkabileceğini düşünüyorum en azından bu maçta. Sacramento'nun temposunu düşündüğümüzde. Son iki maçında Phoenix aynı sayıyı attı. yüz yirmi yedi attı deplasmanda. E, yükselen bir saha grafiği ve yükselen bir e, hücum performansı, hücum verimliliğiyle beraber. E, Sacramento'nun temposunu biliyorsunuz. Savunma yapmayı çok sevmiyorlar ve çok hızlı oynuyorlar. Ben bence bugün Phoenix e, iç sahada toplamda yüz yirmi bir buçuğu geçecektir efendim. Biraz barem yüksek gibi yüz yirmi iki sayı atması ama her çeyrek otuz bir sayı atabilirim diye düşündüm. E, Phoenix atabilir Sacramento'ya. Niye atamasın? E, taraf bahsinde de Phoenix tabii ki favori ama e, kesinlikle önermem <laughs> taraf bahsi oynamanızı çok zor. Ama tabii Phoenix'in biraz öne çıktığını söyleyebilirim. Gecenin son maçına geçelim efendim. Los Angeles Clippers, Oklahoma City Thunder. Aa, Clippers cephesinde takımın pivotu Ivica Zubac'ın olmayacağını söyleyelim. Oklahoma'da ise bir eksik yok. E, ama tabii şunu da şerh düşmüş olayım. Bu maç sabaha karşı e, altıda oynanacak ve e, dün Shai'nin e, diz sakatlığından dolayı oynadığını, hatta oynadı ama e, verimsiz olduğunu gördük. Biraz sanki kendisini rahatsız ediyor gibi sakatlığı. Bugün şu anda bir sakatlık raporunda girdi olmamasına rağmen siz hani maçın bahisini geç saatte almayı planlıyorsanız e, Shai'nin durumunu kontrol edip alabilirsiniz diyelim. E, Clippers'ın gayet formda olduğundan bahsedebiliriz. E, şu anda hani Batı'nın dibinden Harden takasının hatta akabindeki o e, yenilgi serisinin akabinde Westbrook'u bench'e çektiler ve takım biraz daha kimya yükseldi vesaire derken Batı'nın dördüncü, dördüncü sırasına kadar yükselmiş durumda şu an. Clippers karşılarında Batı'nın ikincisi Oklahoma City olacak. Clippers son maçında deplasmanda Minnesota'ya kaybetti. Kawhi ve George etkisiz kaldı, uyumsuz kaldılar. Ondan önce ama çok iyi son beş maçların dördünü kazanmışlardı dün, bir önceki gün oynanan Minnesota maçına kadar.
E, Oklahoma ise gayet formdaydı. Son beş maçını kazanarak Lakers deplasmana çıktılar dün akşam. Ve Lakers deplasmanda iyi gözükmediler. E, biraz verimsiz gözüktüler. Shai'nin de tabii önderliğinde. Onu da biraz sakatlığı rahatsız ediyordu. E, onu da söylemek mümkün. E, bu iki takımın aralarında oynayacağı ikinci maç olacak bu. E, ilk maçlarında Oklahoma kendi sahasında Fin-, e, Clippers'ı on dokuz sayı farkla yüz otuz dörde yüz on beş mağlup etmişti. Ben bugün de yani şöyle düşünmek istiyorum bu maçı. Oklahoma biraz yorgun geliyor. Yani yorgun derken biri Clippers, biri Lakers aynı salonda oynayacak hatta ama yani sonuçta dün maç yaptı ve Clippers iki gündür dinleniyor. Onu da söylemekte fayda var. Ben Clippers'ın evinde bugün ne olursa olsun yine taraf bahsine karışmak istemiyorum. Çünkü yani Shai'ye karşı bir taraf bahsi almak zordur her zaman. Oklahoma güzel takım ama Fen-, e, Clippers'ın da formunu es geçmemek gerekiyor. Clippers iç sahada özellikle her zaman çok formda. Clippers'ın da e, tahminime geçerken son e, dört iç saha maçındaki attığı sayıları paylaşayım sizle. Memphis'e yüz on yedi iç sahada, Miami'ye yüz yirmi bir iç sahada, Phoenix'e yüz otuz sekiz iç sahada ve Toronto'ya yüz yirmi altı attılar yine iç sahada. Clippers'tan bahsettim. E, benim bu maçtaki tercihim o yüzden Clippers'ın ne olursa olsun Oklahoma'ya karşı yüksek skorlara çıkabileceğini düşünüyorum. Yine taraf bahsinden kaçınmak istiyorum. Clippers tabii kazanmaya aday ama bence öncelikli tercih ev sahibi yüz on sekiz buçuktan üst olmalı efendim diyelim. İddaa doğru bir kırk üç. E, tamamlamış olduk efendim, e, yayınımızı. E, en güvendiklerimi söylemeyeyim. Yani üç maç var. E, kendiniz seçersiniz. Tekrar hatırlatma, hatırlatma yapmış olayım. E, bugün çok kendinizi üzecek miktarlarda bahis almanızı tavsiye etmem. Hatta sürpriz oynamanızı tavsiye ederim. Tabii ki de benim önerdiklerimi oynayabilirsiniz. Biraz daha mantıklı banko seçimler, banko diyebileceğimiz. Umarım gelir kazanırız. üçte üç full çakarız, çıkarız sınavdan. <laughs> Bu, bu geceki sınavımızdan. Ama e, bugün kendinizi çok yormayın e, diye belirtmiş olayım tekrardan. Oyuncu bahislerinde de şöyle bugün iki tane ana yıldıza güvenmek istiyorum. Philadelphia'nın yıldızı bildiğiniz gibi Joel Embiid'in bugün Denver'a karşı bol bol faul alıp, biliyorsunuz N B A'nin en çok faul olan ismi. Bol bol faul alıp atış halinde e, serbest atış çizgisinden, çizgisinden böyle yaklaşık on yedi on sekiz sayı bulmasını bekliyorum. E, benim bu maçtaki tercihim, bu oyuncu üzerine tercihim Joel Embiid'in otuz üç buçuktan üst yapması, otuz üç buçuktan sayı baremini üst yapması yönünde olacak. Bence Embiid maçı otuz yedi otuz sekiz ile tamamlayacaktır efendim diyelim. E, son oyuncu bahisimde, ikinci ve son oyuncu bahisimde Oklahoma cephesinde Shai, Shai Gilgeous-Alexander üzerine olacak. Evet dün sakatlığı vardı ama bence bugün daha iyi bir Shai izleyeceğiz diyelim. Benim en azından düşüncem bu yönde olacak. Clippers'ın e, perimetre savunmasını aşıp e, bol bol penetre üzerinden sayılarına devam edecektir. E, Oklahoma iki gün üst üste inşallah en azından Shai özelinde şaşırtmaz bizi diyelim. E, Shai otuz bir buçuktan e, sayıyı üst yapar diyorum. Shai minimum otuz iki, Embiid de minimum otuz dört sayı atar benim oyuncu bahislerim. üç maç bahisi, iki tane oyuncu bahisi, toplam beş tane bahis oldu. İnşallah beşte beş çıkarız efendim. beşte dörde de fena demem.
Yayını kapamış olduk. Son olarak rica edeyim lütfen e, yayınlarımı beğeniyorsanız, seviyorsanız like atmayı, yorum atmayı, e, aboneliklerinizi, abone olmayı ve o zili açmayı, e, bildirimleri açmayı unutmayın. E, tanıdık tanıdığınız herkese önerin lütfen. Desteğine ihtiyacım, desteğinize ihtiyacım var. İhtiyacımız var hatta, Erdem abiyi de unutmayalım burada. E, kendinize iyi bakın. Bol şanslar. Yine on sekiz dakikayı görmüşüz. E, ama sağlık olsun diyelim. Ben de N B A konuşmayı seviyorum. Benim de huyum bu. <laughs> Görüşmek üzere efendim. E, bol şanslar. E, kendinize iyi bakın.